Bu hafta biraz dostluklardan, ilişkilerden yana sınanabiliriz. Hemen haftanın başında Mars'ın ve haftanın sonunda da Venüs'ün sert sabit yıldızlarla kontakları hayli etkin olacak. İlişkiler, dostluklar, hayatımızdaki yakın temas ettiğimiz kişilerle olan diyaloglarla ilgili enteresan sınavlar, geçişler söz konusu olabilir. Biliyorsunuz giden gider, kalan sağlar bizimdir. Ama bir taraftan da haftanın sonunda 5 Mayıs'a ulaşacağız. Hıdrellez'e ve Hıdrellez çok özel enerjilerle gerçekleşiyor. Detayları Hıdrellez videosunda anlatmıştım ve Jüpiter bu hafta Boğa burcuna geçiyor. Uzun sürede burada kalacak. Bununla ilgili de ayrıca bir video vereceğim. Ama geçiş döneminde özellikle hukuksal konular, çocuklarla ilgili alanlar ve kadınlar için eşleriyle olan kontaklarında, iletişimde dikkat gerektiriyor. Sevgiyle, bollukla, bereketle tamamlanacak bir hafta nasip olsun.